Mustafa Kemal Atatürk ve Okul adlı kitabını okuyoruz Yılmaz Özdil'in bugün. Mustafa Kemal Atatürk'ün asıl adı Mustafa'ydı. Matematik öğretmeninin ismi de Mustafa'ydı. Öğretmeni onu bir gün karşısına aldı. İkimizin de ismi aynı. Birimizinki farklı olsun. Ben Kemal ismini çok severim. Kemal olgun, eksiği olmayan demektir. Eğer istersen senin ismin bundan sonra Mustafa Kemal olsun, dedi. Atatürk'ün ismi böylece Mustafa Kemal oldu. Çok çalışkan bir öğrenciydi. Sınıfta derslerini dikkatlice dinliyordu. Ev ödevlerini günü gününe yapıyordu. Sonra yaparım deyip oyuna dalmıyordu. Öğretmeni soru sorduğu zaman hemen parmağını kaldırırdı. Derslerini dikkatlice dinlediği için hep doğru yanıtlar verirdi. Her zaman sınıfın en başarılı öğrencilerindendi. Okula gitmekten hiç sıkılmıyordu. Sevinçle gidiyordu. Çünkü öğretmenlerini çok seviyordu. Meraklı bir çocuktu. Merak ettiği her bilgiyi öğretmenlerinden öğreniyordu. Öğretmenlerim olmasaydı ben Atatürk olamazdım diyordu. Öğretmenlerini ne kadar çok seviyor değil mi çocuklar? Ama bazen çok üzülüyordu. Çünkü okulu evinden çok uzaktaydı. Başka şehirdeydi. Akşamları evine gidemiyordu. Tatil günleri gelene kadar okulundaki yatakhanede kalıyordu. Eskiden ısınmak için kalorifer yerine soba kullanılıyordu. Ancak okulun yatakhanelerindeki sobalar yanmıyordu. Mustafa Kemal soğuk kış gecelerinde üşüyordu. Yorganın altına girmesine rağmen tir tir titriyordu. Bakın ne kadar zor koşullarda okumuş Mustafa Kemal Atatürk çocuklar. Annesini, annesinin yemeklerini, evini, mahallesini ve arkadaşlarını özlüyordu. Yatılı okuduğu için bazen kendini yalnız hissediyor, hep bir özlem duyuyordu. Evinde yaşayan çocuklar ne kadar şanslı diyordu. En sevdiği ders matematikti. Büyüdükten sonra Geometri isminde bir kitap yazdı. Okuması zor olan yabancı matematik kelimelerine Türkçe karşılıklar türetti. Artı, eksi, çarpı, bölü, eşit, toplam, çizgi, uzay, çember, kare, silindir, küp, piramit. Eskiden bu kelimeler yoktu. Bunların hepsini Mustafa Kemal Atatürk buldu.
Herkes mutlaka matematik öğrenmeli diyordu. Matematik bilmezsen hiçbir şey öğrenemezsin diyordu. O yüzden de rakamlarımızı bugün kullandığımız hale getirdi. Eskiden rakamlar Arapçaydı. Kimse bunları anlayamıyordu. Şimdi ise bizim kullandığımız gibi 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6 Mustafa Kemal Atatürk sayesinde bütün dünyayla aynı rakamları kullanmaya başladık. Eskiden Arapça harfler kullanılıyordu. Okuma yazma öğrenmek çok zordu. Kimse öğrenemiyordu. Ama Atatürk ne yaptı? Alfabeyi hazırladı. Türkçe alfabeyi her yaşta insana öğretti. Üstelik artık alfabemiz o kadar kolaydı ki çocuklar büyüklerden daha çabuk öğrendi. Çoğu anne babaya okuma yazmayı okula giden çocukları öğretti. Ne kadar güzel değil mi çocuklar? Mustafa Kemal Atatürk baş öğretmen oldu. O yüzden Öğretmenler Günü'nde hep kutluyoruz onun öğretmenliğini.